Kaydete basıp bitiriyoruz değil mi?
Yanıtları hepsini işaretledin mi Hilal?
Evet, hepsini işaretledim.
Tamam, süper. Kaydediyorsun oraya. Sınavı bitir diyorsun.
Cevapları nerede hocam?
Sınavı bitir de cevapları hakkında yani bir 10 dakika, 5 dakika birbirimizi bekleyeceğiz. Siz yine 14.10'da hazır bir şekilde bekleyin. Link göndereceğiz. Devam edeceğiz AYT sınavına. Evet, sormak istediği bir şey varsa arkadaşlarım sorsun. Son sorular, ekstra bir soruya geçmeyin. Hani daha kendinizi görün, süreyle aranız nasıl? Var mı sorunuz? Bekliyorum. Aldı. Tamam. İşaretlemeyi bir tık uzatabilirsiniz online olarak. Sınavı bitir dediğiniz anda işaretleme yapamazsınız. Yazdım ama tekrar söylüyorum. Son 5 dakika sorularınızı çözün, ben uzatmayayım. Sorunuz varsa yine mesaj atın, karışmasın.
Daha bütün bunları kendi kendinize tekrar. Güneş etrafındaki dönüşü 365 gün 6 saat. Yani sert ve çetin şartları da düşünün. Dolayısıyla güneşten gelen bu ışınları daha dik almaya başladığını ama kuzeyde kalan kısımların güneşten gelen şu ışın açıyla düştüğü zamandır.
Dünya tarihinde bir dönüm noktası yaratmışlar. Peki Aydın'da hoş
Peki arkadaşım, y ekseni üzerindeyse 2m eksi 2. Buradan da m'imiz eksi 1 mi geldi arkadaşlar?